Gel reis gel ya.
Herkese selamlar. Ne yapıyorsun kanka?
İyi reis senden.
Evet, bugün kutu açacağız reis. Deli gibi.
Aç reis. Onun diğer hesaptan. Son hesabın değil değil mi bu?
Yok yok, benim bir sürü var kanka. Ne diyorsun yani? Ayıp ediyorsun. Tamam. Şimdi kutu açacağız bugün. Çin diline geçiyorum. Benim totemim bu.
Aç.
Çin dilinde bana yedi yazdı. Karan da şahidim. Değil mi Keskene?
Yani
Hemen Çin diline geçtim. Kanka gerilim müziği ver arkadan. Tamam kanka boş ver. Tamam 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 tamam. Boş ver. Verme sen bir sen bir daha verme reis.
Aç. Tamam. <laughs>
Açıyorum kardeşim kutuları.
Aç. Ha tamam.
Açıyorum oğlum.
Yeter.
Hadi bakayım. Dın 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 dın. Lan çıksana.
<laughs>
Oo, bir çıktı.
Ya banlı ya.
Yes be, işte bu. Bir çıktı abi. Hadi bakayım.
Ya bana bile on beş bin kupada bir çıkıyor. Adama
Yeah. Hadi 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 hadi. Bütün kutuları aç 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 aç.
aç.
Aç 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 aç. İşte bu be. Bir çıktı ha. Ah, üç elmas da çıktı. Üç büyük kutu. Hadi. Bundan da bir... Aa, otuz üç yazdı. Vallahi otuz üç yazdı.
Oha geldi. Kanka dur. Uuu, bir mi çıktı?
Harbi mi?
Evet.
Oha! Oha abi, bir videoda iki karakter ne ya?
Abi bana on beş bin kupada onlar çıkıyor. Arama. Ya Allah'ım ya delireceğim ya.
Oğlum bu hesap. Lan abi ya. Oha, iki karakter çıktı. Bir büyük kutu, son kutu. Allah dur. Son kutu.
Abi yürü mü?
Lan yürü git, heyecanlandım. Tamam abi, iki karakter çıktı. Abi Çin dili işe yarıyor. Yani karakter çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Tamam.
Abi ben niye sildim ben?
<laughs> Tamam. Gençler hepinize el yok lan, elveda başka bir şey oluyor. Hepinize lan ne diyorum oğlum? Neyse gençler.
Lan oğlum daha maç atmayacağız.
Kanka videoda atmayacağız. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz videoların devamını, kutuları açmamızı, karakter lan ne diyorsun?
Hadi hadi uzatma.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.